Ben heykeltıraş Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Sayın Vekilim.
Çünkü dünya... Evet.
Hazır efendim. Arkadaşım biraz geri gelir misin? Sana zahmet. Gel. Hazır efendim. Teşekkürler efendim.
Süper. Pandemiye rağmen sınırlı da olsa gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda heyecanlıyız, mutluyuz. Her ne kadar sınırlı bir katılım da olsa gençlerimizin, milletimizin heyecanının, duygusunun, ruhunun bizimle beraber olduğuna da inanıyoruz. O yüzden tek yürek olarak, millet olarak buradayız. İnşallah bundan sonraki yıllarda yine aynı kalabalıklarla, daha güçlü heyecanlarla bu çalışmayı gerçekleştirmek nasip olur diye temenni ediyorum. Sarıkamış bir destan. Ecdadımızın canıyla, kanıyla yazdığı bir destan. Hilal uğruna yazdığı, ay yıldızlı bayrak uğruna yazdığı, bu toprakların ebediyen bu anlamda parlaması uğruna yazdığı bir destan. Biz Kars halkına, değerli siyasetçilerimize, milletvekillerimize, yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Kardan heykelleri açtık. Onun anlamda da emeği olan sanatçılarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu şanlı destanı, bu bilinci diri tutma adına ne gerekiyorsa bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm çalışmalarımızı bakanlık olarak sürdüreceğiz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde ülkemizin kutlu yürüyüşü, ecdadın izinden yürüyüşü ilelebet devam edecek. Tabii.
106. yıl, bir asırı aşkın bir süredir hemen her yıl sene devriyesinde büyük bir heyecanla, tabii ki üzülerek bu olayları hatırlıyoruz. O dönem coğrafyasına baktığımızda Osmanlı ve sonrasında da Cumhuriyetimizin ilk kuruluş yıl dönemlerine baktığımızda Osmanlı neredeyse bir 30-40 yıllık kesintisiz bir savaşın, mücadelenin içerisinden geçti.
Değerli basın mensupları, burayı bir açmamız lazım. Şöyle konuşalım.
Canlı veriyoruz.
Arkadaşım. Gel. Bilir misiniz?
Basın
Bir saniye, bir saniye. Evet, burada Sayın Bakanım. Abileri bu tarafa gelsin. Teşekkürler efendim.
Dikkat! İleri! Bak!
Buraya gel. Sayın Bakanımızın karşısına gel.
Jandarma Teğmen Aykut Taşçı. Sayın Bakanım, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Asil Türk milletinin sembolü olan, şehitlerin kanıyla sulanan Ay Yıldız Dağlı bayrağımızı öpüyor ve teslim ediyorum. Arz ederim.
Sağ ol arkadaşlar. Sağ ol. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun, sağ olun. Arz ederim.
Buraya Doğuş sen de. Doğuş gel, Alper çeksin Doğuş.
Hayırlı olsun inşallah.
Eyvallah.
Kaç yatak?
Müdürüme de bir tane verin.
70-80 yatak.
40 o zaman.
Aldın mı şeye, başkana ver.
Aa, Gel gel gel.
Problem yok. Sayın Bakanım.
Al şunu ben.
Olur mu canım öyle
Olur mu? Ver oradan bir tane.
Buyurun.
Evet, müessese sahip.
Evet.
Bismillah. Peki. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah. Bismillah. Rabbim bereketli kazançlar nasip etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.